Ha. Tamam, oradan ayarlardan yapın.
Aha.
Onu bir. Para kazanma, reklam agresif.
Dükkan baskını. Aynen. Şuradan abone modunu da açayım.
Oğlum geçen şeyde e, tatilde başıma gelen. Şimdi ben iCloud kullanıyorum ya.
Hı hı.
E, oteldeki saçmalık, otel odasında Wi-Fi çekmiyor. Wi-Fi ortak olanda. Sistem gerekliliğinden de işte şarjım düşük diye de bu şey eş zamanlı iCloud'da yer açmak için durdurmuştu fotoğrafları.
Hı hı.
Ben de şimdi şeye gidince, lobiye gidince açtım Wi-Fi'yi, eş zamanlı dedim. Ee, dört saat boyunca.
Ha.
Sonra ben gece de şarjı takınca ben onu hücresel, hani eş zamanlı dedim ya, hücresel veriyle bir başlıyor.
Aha.
Bütün gece.
Oy, internet gitti.
İnternet bitti. Ondan sonra e, sürekli bir gigabayt ek paket almış kendi kendine.
Oho.
on gigabayt da öyle bitirdi.
Senin para bitti.
bin lira ekstra geldi fatura. iki bin lira fatura ödedim bu ay.
Alpay abi yıllar sonra görüyoruz. Evet, biz de yıllar sonra görüyoruz İclal.
Kim o? O İclal yayınlara gelmiyor ki.
Geliyor.
Ben yayın açmıyorum ki.
Dün geldi bize. İclal bayağıdır yoktu. Biz de gerçi bayağıdır normal yayın açmadığımız için.
Evet. Serhat'a gideriz ya.
Merhaba, bu kim? Ne?
Yayın.
Arkadaşlar biz yeni bir dükkan açtık. Herkesi buraya
Bu canlı yayın mı?
Evet arkadaşlar,
bekliyoruz.
Ne alaka?
dükkanımız.
Çok değişik.
Yeni dükkanımız <laughs> leoparlarımızı buradan alıyoruz.
Ee, şöyle kıyafetlerimiz falan var. Leoparlı ee, ne bu? Etek.
Şey, tişörtü de var onun, pantolonu da var.
Siz, size, size özel yüz doksan beş T L. Burada yüz yetmiş beş yazıyor. yirmi de benim şeyim.
İşte onlara katıl abone.
Burası neresi? Alpay arkadaşlar dükkan açtı kendine. Patron işte. Patronluk böyle bir şey görüyorsun. Dışarıda duruyor. Burada marabalar çalışıyor. Abi link demiş. Link.
Link. <laughs> Yukarı kay.
Yeşilpınar. Adı ne lan?
Özlem Çarşısı.
Özlem Çarşısı. yirmi T L cepte öyle.
Girişteki ilk dükkan.
Özlem niye Özlem?
Çarşının ismi. Buranın ismi değil.
Ha, ben butiğin ismi Özlem sandım.
Arkadaşlar. Şu an dokuz.
Adı ne? Ay şey burası.
Yatayda böyle kanka.
Bu, bu pijamayı da tanıtır mısın? Bu normalde Trendyol'da sekiz yüz lira ama bizde yüz seksen beş lira.
iki yüz beş lira. Benim yirmilik payımı. Arkadaşlar bak.
Ben on lira koymuş.
Şurada e, eşortmanlarımız mevcut. Bu eşortman değil mi?
Evet.
O eşofmanlar çok
Şöyle Zara eşortmanları.
Zara. Zara. Bakın. Bu Zara'da bulamazsınız bunu.
Durun şimdi reklamdan gideceğiz. Zara mara demeyin.
stok yok Zara'da.
Zara'da stok yok ama burada var.
Mesela şu rengini de çok beğeniyorlar.
Aa
Hava çok sıcak.
Son zamanların trend rengi.
evet evet. Trendi
Bu
Trend rengi.
arkadaşlar bu.
mavisi.
Bunu
Bunun ücreti eşortman ne kadar Sema?
ne kadar?
Alpay, eşofmanlar ne kadardı? Bunlar ne kadardı?
Şu eşortman ne kadar Zara? Alpay. Bu.
Zara.
Ne kadar?
iki yüz.
Arkadaşlar şu gördüğünüz iki yüz elli lira.
Zara'da iki bin lira, bizde iki yüz lira.
iki yüz elli.
Başka neyin var bizde bakayım.
Seçin beğenin alın arkadaşlar. Hemen kargo.
Kargo ücreti alıcıya ait.
Evet, kargo ücreti alıcıya ait. Abi ciddi misiniz? Evet. Alpay dükkan açtı kendine.
Mor renk.
Alpay tam koydu adını.
Ben şu ceketi seviyorum. Şu ceketi çok seviyorum. Neydi?
Bu empatinin.
Abi niye bir tane etek yüz yetmiş beşte niye bizim için yirmi dört tane ekleyip bize de fazla veriyorsunuz?
Empatinin. Bu empatinin yok satan ceketi.
Yok yok yok, empatinin ceketi. Bakın.
Evet, eşortman iki yüz lira.
Empatinin yok satıyor.
Yok satıyor.
Hemen kargo.
Evet arkadaşlar.
Kürkümüz var burada. Kış, kışa.
Nerede?
Aa,
Kürk kendi al Sema hemen. Yok, bu Sema'ya uygun değil ama.
Hemen hemen. Hayır bu değil ya.
Tamam abi, kargo. Hemen İclal'e bir kargo yapalım.
burada deri bir, deri bir taytımız var.
İclal. Hmm, deri var.
Deri eteğimiz var. Fileli.
Bunu kışın da giyebilirsiniz.
Müşteri şş, müşteri geldi müşteri.
Ben. Ha, işte.
Gelsin.
Şey deyin. Ses görüntü canlı
O ben önce
Ne
yayını.
az önce az önce asmıştım.
yapıyormuşuz? Nereye atıyoruz? Kart geçiyor, evet evet.
Kart geçiyor abla. Kartı fiyat farkı oluyor ama.
Mesela.
Pardon.
Ee, yüz yetmiş beş lira bu.
Müşteriler söylüyor ses görüntü canlı yayına gidecektir. <laughs>
Ya oğlum kafayı yiyeceğim ya. Kaç gün insan vermedim.
İşte arkadaşlar. Aha Emre İzbek gelmiş.
Oo Emre buralara gelir miydin?
Ay yıllar sonra geldi. Birini engelledi.
Vay be.
Adam dükkan sahibi. Oha sıfıra düştü bir anda.
<laughs> Emre engellemiş herkesi.
Mot yok o. Nöbetteyiz değil mi? Alpay abi de en son villa sahibiyim dedi. Şimdi mağaza çok amaçlı ev aleti.
Villa?
Villa sahibiyim demişsin.
Yok ya, villam yok ya.
Villası yok arkadaşlar. Dükkanı var.
Arkadaşlar buralarda atmayın.
Dükkan şöyle. Dükkanı var. İçeride ameleler çalışıyor. Burada, burada, burada oyun oynuyor. Oyundan Alpay'ı ekleyebilirsiniz. <coughs> Vallahi Emre yıllar sonra geldi ya.
Vallahi Emre.
Satış yaptınız mı?
Evet. Evet arkadaşlar ama çok az satışlar. Lütfen.
Şu elbiselerimiz üç yüz elli lira.
Abi dükkan Beykoz'a yakın mı? Dükkan Beykoz'a yakın değil arkadaşlar. Yeşilpınar'da.
Şuradan bak.
Bu bunlar mı güzel? Bunlar yaşlı iş ama.
Elbise işte. Tam işte analarını alsınlar.
Analarınızı alın arkadaşlar.
Evet.
Anneler günü hediyesi.
Anneler günü hediyesi.
Anneler günü sene.
Kadınlar günü hediyesi. Anneler günü hediyesi.
O da on sekiz Mart değil miydi?
Doğum günü vardır yakın.
Doğum günü olabilir arkadaşlar. Hemen ürünleri ekliyoruz. Burada deneme kabinlerimiz de mevcut.
Taşlı çiçeklerimiz var. Taşlı penyelerimiz var.
Ne var?
Evet bak.
Şurada taşlı penyelerimiz var.
Her türlü kına, düğün, e, nişan, nikah organizasyon.
Bugün bir düğüne giden teyzeye sattık mesela.
Ha bak işte organizasyonlarında gayet giyebilirsiniz arkadaşlar.
Düğüne giderken giy. Bu da Zeyn'in.
Zeyn, Zeyn güzel.
Abla annem giymez beğenmiyor kadın.
Lan sıfır kişi kaldı.
Kim o?
<laughs> İclal öyle diyor. Abla annem beğen...
İclal. Aa, ben anama çok sattım bunlardan.
Dükkanı daha yeni açtılar. Bu ne? Emre İzbek üye oldu.
Yeni.
Kanalımıza üye oldu. Emre eyvallah Emre.
Emre değil miydi zaten?
Ay şey katıl butonu.
sekiz sene mi dokuz sene mi ne oldu lan?
Biz yeni şey, yeni ortak olduk.
Yine
Ortaklık ücreti.
Devir, devir.
Hoş geldiniz.
Ortaklık ücretini ben halledeceğim buradan.
Hoş geldiniz.
Elbiselere bakacağım. Tabii.
Ben şöyle geçeyim abi. Yok biz ortak ortak olamadık daha. Ortaklık ücretini anlaşamadık Alpay'la.
Parası yok arkadaşlar bunun.
Niye bak on lira geldi buradan.
Ne?
<laughs> on lira geldi.
O
Arkadaşlar dük dükkanımız şöyle bir güzel bir çarşıda. Yasin on koduyla gelene yüzde on indirim mi?
yüzde yirmi bindirim.
İştek bir yere benziyor. İştek cadde arkadaşlar. Bunlar zengin zengin. Alpay burada fakirim diyor da zengin arkadaşlar. Abi nerede?
Allah aşkına işsizim, işsiz, işsiz.
Adam işsiz kaldı arkadaşlar.
İşsiz.
Ba- batırdın oğlum iş yerini.
İşsizlik maaşı alıyorum. Vallahi şirket benden sonra battı.
Bir Düzce'ye gittin battı anasını satayım. Zengin mi? Yok arkadaşlar zengin değil. Burası işlek bir cadde evet. Şimdi ne işsiz zengin mi diyor.
Bak bak bak. Dur şimdi. Şöyle gör. Bak bak. İşsizlik maaşı alıyorum arkadaşlar. İşsizim ben, işsiz.
Sen devleti kandır kandırmaya utanmıyor musun? Hem zenginsin hem işsizlik maaşı alıyorsun.
Hani zenginler işsizlik maaşı alamaz diye bir şey yok ki.
Ha zengin olduğunu kabul ediyorsun yani.
Öyle değilim.
<laughs> Kendi müşterilerimiz var, çekemiyoruz. Telefonu sabit koy bir yere kamerayı. iPhone on altı Pro Max'i olan fakir mi olur? Nereden anladın lan on altı Pro Max oldu?
Pro Max değil ki bu. De nereden anladın?
Helal olsun ha.
Şiyan'dan anladı büyük ihtimalle.
Helal. Benimki de iPhone on bir.
De Pro Max değil bu arada. Pro.
Çok fark etti.
Oğlum arada kaç bin lira fark var?
Kaç bin lira var?
Çok vardı ya. Yoksa Pro Max alırdım. yirmi bin lira mı ne fark vardı?
Ben de iPhone on altı Pro Max alacağım. İki sene sonra. Kesinlikle doğru söylemedim ama. Müşteri eli boş çıktı. Abi satış yapın ya. Öyle bir şey yok. Şey diyor, İclal diyor ki işsizlik maaşıyla almış telefonu diyor. <laughs> Zengin işte, fakir mi bu?
Hayır arkadaşlar işsizlik maaşı yirmi bin lira ya, şaka gibi. yirmi bin lira benim kiramı ödemiyor.
Ya lan kaç oldu kiran?
yirmi.
Ee, ödüyor işte.
Aidat.
Aidatı ödemiyor de.
Ee, kira ve aidatı ödeyemiyor.
Şimdi maaşa bak, kira gitmiyor. <laughs> Ben bugün ödedim kirayı var ya, çok mutsuzum.
Bak, bak on altı Pro doksan bin lira. Max'i ne kadarmış?
Ben konulardan çok uzağım.
Max'i yüz on bin lira. Yani yirmi bin lira fark vardı ben alırken de. Bu arada ben altmış sekize mi ne almıştım?
on altı Pro mu?
Aha on altı.
Duygu altmışı almıştı.
elli sekize almıştım. Ee, benim
Yok, o on altı mı aldı lan acaba? Düz. O on altı aldı.
on altı elli sekizde. Benim, ha yok dur.
O altmışı almıştı.
Ben altmış beşe aldım. Ee, benim hurda e, iPhone'u da on beş lira vermişlerdi. Salaklar.
yirmi yedi K olmuş kanal, hayırlı olsun. Hayır, eyvallah, sağ olasın. Abi kaçak Redmi on iki bin yirmi telefonum var. iki buçuk senedir aynı kılıfla kullanıyorum. Sence kaç yıla zengin olurum? Olamaz.
Yani benimki de alalı beri aynı kılıf yani arkadaşlar.
İki ay oldu. Arkadaşlar
Yok la Kasım'da aldım.
şimdi benim telefonu tahmin edin.
Market ne ki Sema bu?
Şimdi benim telefonu tahmin edin.
Bilmiyorum. Ege.
iPhone on bir altı yıldır aynı kılıf.
Gel bir gidelim.
Biz bir markete gidiyoruz.
Abi arkadaşım yarın zenginsin diye inanmalı mıyım? İnşallah.
Dur oğlum maliye falan basar.
Biz bir markete gidiyoruz.
Bana bana diyorlar lan yarın zenginsin diye.
Buraya kolaçan, bol satış yapın, gülümseyin, hoş geldiniz, beş gittiniz demeyi unutmayın.
Ben yapamam abi. Ben yapamam.
Kanka senin şirket kapanıyordu değil mi?
Evet.
Tamam işte bak yeni bir kapı.
Bak bak yeni bir kapı.
Devredecek birini arıyorduk.
Bu arada sen
Yunus yüz bölgesi ol.
Dur bakayım.
Oh! Kasayı da gösterdi. Abi sen çık bırak dükkanı bana.
Ne? Ayıpsın sen, yabancı değilsin.
Şuradan bir kolonya ver ya. Yüzümü kolonya
O iyi lan, bunlar iyi satış yapmış ha. Aha çalışıyorlar.
Koy lan paraları geri.
Yok lan bunları bırakmıyorum.
Arkadaşlar kasadan para alıyor.
Oğlum kasa benim.
Ana ortaktık.
Ne?
Kanka al.
He, onu mu veriyor bana?
Şey, şey parası.
Şey minibüsçüler her terk ederken şey alıyor. Bozukluklardan bir avuç.
Elim ayağımı dolandı. <laughs>
O kadar para görmeye alışık değilim.
Artık telefon gidiyordu ona.
He.
Parayı daha bugün oğlum şöyle para gittim kira verdim ya. Amca dedi. Yarın gittim dükkana verdim dedim akşam yok. Yarın verirdim dedi. Dedim amca al şunu <laughs> kurtulayım.
yirmi.
Oğlum telefon durmuyor. Selam, geç kalmadım. Oo Arda hoş geldin. Abi şu dükkanı biraz toparlayın ama öyle olmuyor ya müşteri. Abla hoş geldin. Müşteri geliyor.
Almış ya.
Neyse ben kaçayım abi, hayırlı olsun, dükkan bol kazançlı.
Oğlum ciddiye alacaklar lan.
Arkadaşlar dükkan, dükkan sekiz senedir var ya, Alpay'ın babasının dükkanı.
sekiz dokuz senedir var.
Alpay sadece hafta sonları çalışıyor.
La oğlum döktün lan her yere çamur yaptın ya.
Niye öyle oldu? Orası ıslaktı o zaman.
Hayır kolonya döktün yere.
Var mı paspas?
Var.
Ver. Kendi döktüğümüzü kendimiz temizleriz.
Zarar kanka.
Ver.
Zarar zarar. Zarar arkadaşlar bu.
Şu paspası da ayrına bir yıka ama.
Ne?
Elim bayılmış lan. Dur şuradan başlayayım ya.
Bizimki zaten iyice saldı kapatacağım diye.
Yarın açık mı?
Ne? Açık açık. Oy, çok durmayacağım o. Geç açacağım.
Oo, klima da var. Anasını satayım. Akşama kadar klimayı yap.
Ya klimayı da söküp götüreceğim. Eve götüreceğim.
Sen evde yok. Aa, yoktu değil mi klima?
Yok alacağım, aldırmadı babam.
Bunu mu aldırdı?
Ne? Ha klima var, boşa çıkacak, bunu alacağım.
Aleykümselam, aleykümselam.
Çalış çalış bak orada şey kaldı.
Kitleme yeri yok mu?
Bunlar küçük numaralar içeride var mı?
Yok abla, onların hepsi dışarıda.
Bu kitleme yeri yok mu ya?
Ne? Kırmış mı bu? Kır, kırmış. Normalde vardı da.
İşte normalde olması lazım. Evde kullanıyorum.
Kırılmış. Evet. İyi iyi hadi. Ben gitmeyeceğim atalarımın yolundan. Hoş bulduk.
Yunan kanka o.
Baklava bizim yemeğimiz. Yunan mı bu?
Baklavaki değil mi o?
Ne? Ne?
Buraya mı koyuyor?
Baklava kim? Yok la şurada kovası.
Baklavaki kanka onun adı.
Oğlum yok lan, kamera bayağı fark ediyormuş ha.
Kanka çok kötü. Bir de kılıf var ya.
Çok kötü.
O yüzden arka kamerayı aldım.
Ha, oğlum bunu bir temizle lan.
Oğlum diyorum ya sekiz senedir aynı kılıf var.
Hayrına bir temizle. E, tam kılıfı bir çıkar şey yap.
Temizliyorum yine aynı. Abi dükkana tabii. Dükkanı ürün satacağız burada.
Ne?
Arkadaşlar şunlar hemen kargo dahil.
Yok ya.
Kaç para? iki yüz yirmi beş lira kargo dahil.
Kargo dahil.
Ha.
Saçmalama oğlum.
Kargosu indirimde gönderiyorum Ha?
Ne kadara gönderiyorsun?
Nereye olduğu belli şey şimdi. Şehir dışına pahalı abi.
E tamam, adam belki şeyden Samsun'dan isteyecek, Urfa'dan isteyecek, Antep'ten.
Onlar hariç, onlar hariç. O zaman iki yüz elli lira. iki yüz elli lira.
üç yüz üç yüz.
Ya da iki yüz elli kargo hariç.
Ha iki yüz yirmi beş kargo hariç. İstanbul işine kaça gönderiyorsun? Al elim yoruldu ya.
Yine iki yüz elli. Aynı para.
Yok yok kargo.
Hemen bir internet sitesi açalım. Açın arkadaşlar, hemen satalım. Şu ürünlerin hepsi satılık. Şöyle gösteriyorum. Fiyatları fiyatları göstermiyorum.
Ev satın.
Arkadaşlar üst, üst kat da satılık. Şu, şu ev, şu ev, şu ev. Hepsi satılık. Üstte teras var bir tane, onu da satıyoruz. Musakka bizim yemeğimiz. Musak, musakkaki. Abla nereye gitti?
Ne?
Bunlar nereye gitti?
Markete dön ya, ne yapacak?
Aleykümselam Elmira.
Kalabalık binsin de kaçalım.
Şu yatayın tek kötülüğü sadece aboneler geliyor. Keşfete düşmüyor yatayda.
Niye?
Kanka gitmiyor, girmiyor kimse. Yatayda profil fotoğrafı falan koymak lazım, bir şey yapmak lazım.
Düşüyor da kimse girmiyor. Ha tabii yayın fotoğrafı koyman lazım.
Sonraki ekleyip yemekleri çökme işi. Girme içeri. Daha yeni paspasladım içeriği.
Ben de kadın iç çamaşır işine gireyim diyorum. Var mı burada boşta dükkan?
Ne?
Var mı burada boşta dükkan?
Hemen boşaltalım. Seç üçünden birini.
Balkan. Hangi üçü?
Şu, şu bir de yanında çiğ köfteci var. Üçünden birini seç.
Bu kuyumcu mu? Gümüşçü. Gümüşçü çıksın kanka. Bak da vaki. Evet arkadaşlar. Dükkanlarımız kiralık.
Çıkartır, sıkıntı yok.
Ulan kendi yansımamı gördüm. İçeride müşterim var dedim ya. Hırsız As Azra. Azra hoş geldin. Hoş buldum. Kolum yoruldu ya.
E gimbal'ın nerede senin?
Evde.
Niye almadın?
Ne bileyim oğlum yeni açacağım mı?
Niye açmıyorsun?
Artık eskisi gibi açmıyorum. Videonu açtım öyle. Geçen TikTok'tan açtım, baktım para gönderdi. Bağış gönderdiler.
Ben TikTok'ta da hiç şeyimiz olmadı ya.
Kiralık zengin dükkanı.
TikTok'ta kaldı.
İki al bir. <coughs> Ne olmadı?
TikTok'ta bizim takipçi gelmedi hiç ya.
Benim bayağı eskiden vardı kanka o. İsmini değiştirdim sadece.
Ya bu falan.
Kapatıyorum ya. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Bugün var.